Konuda söylenmesi, yani Okan Hoca'nın da burada söylediği dünkü basın toplantısındaki ifade ettiği söz gerçekleştiği gibi ben yorumluyorum bu olayı da.
Evet.
Yani planlı bir şekilde bu hakem bu maça atandığını görebiliyoruz. Hani yabancı hakemde de o ifade ettiğimiz gibi 3-4 isim üzerinden neden bir ortak fikir alınmadı? Neden bu hakem denildi? Fenerbahçe cephesine baktığımızda neden herhangi bir şikayetin olmadığı, Galatasaray tarafına baktığımızda neden bu kadar çok tepki gösterdiği olayın özetidir zaten. Ben öyle bakıyorum bu duruma.
Okan Buruk'un açıklamalarını söyledin. Tekrar bir hatırlatalım. Dünkü basın toplantısında zaten böyle bir plan vardı. Bir karar verildiğini duymuştuk. İnşallah hakem de karar verildiği gibi seçilmemiştir. Seçilecek hakem çok önemli. Çok fazla zaten dedikodu dönüyor bu konuyla ilgili şeklinde bir açıklaması da vardı. Bahsettiği hakem Slavko Vincic'ti aslında.
Hoca geleceği görmüş. Ben öyle bakıyorum bu durumda yani şu anki noktada. Hani söylüyoruz TFF'nin zaten tutarsızlıkları şu ana kadar. Söylenilenler, yapılanlar hiçbiri hiçbiriyle uyuşmuyor. Yabancı hakem konusunda da farklı konularda da şu ana kadar baktığımızda hiçbir şey sağlam bir zemine oturmuyor TFF nezdinde. Yabancı hakem konusunda da. Yani hep söylüyoruz ya, bu zor bir şey değil.
Tutarsızlık var, evet.
Yani bu şimdi şöyle algılanacak. Bunu herkes böyle algılayacak. Fenerbahçe istedi, bu hakem bu maça atandı. Nokta. Bu böyle algılanır. Başka alternatif yok mu? Yani özellikle neden bu hakem seçiliyor?
Evet, ya yabancı olacağı açıklanmadan önce bile tartışılan bir isim zaten.
Neden bir isim üzerinde duruluyor? Tabii yani ilk nokta atışı olarak bu isim nasıl çıkabiliyor ve neden buna karar veriliyor? Bu da bir şeydir yani. Akıllarda çelişki yaratacak bir durumdur. Siz belirlersiniz.
Evet.
Yayının başından beri söylüyoruz. 3-4 ismi. Buna göre konuşursunuz. İki kulübün de dediği olmaz. Sen belirlersin, bu hakemi atadık, oldu bitti dersin. Konu kapanır. Ama bu şekilde sıkıntı olur.